Kurumsal denememizi çözerken şimdi yedinci sorudayız, bakalım. seksen milyon haneden oluşan bir ülkede yıllık naylon poşet tüketiminin hane başına ortalama altı yüz tane olduğu belirlenmiştir. Bu ülkede yapılan bir naylon poşet kampanyası ile hane başına düşen yıllık naylon poşet tüketiminin elli tane azaltılması hedeflenmektedir. Buna göre bir naylon poşetin kütlesinin on beş gram olduğu bilindiğine göre bu kampanyanın hedefine ulaşması halinde bir yıl sonunda doğaya en az kaç kilogramlık naylon poşet atılması engellenmiş olacaktır diye sormuş. Şimdi öncelikle hane sayısı seksen milyon, yani seksen çarpı on üzeri altı. Hane sayısı bu. Hane sayısı. Başlangıçta hane başına ortalama altı yüz tane poşet tüketimi var. altı yüz poşet. Ve kampanya gerçekleştiğinde hane başına düşen yıllık naylon paket, naylon paket ya da neyse poşet tüketiminin elli tane azaltılması hedeflenmektedir diyor. Azaltılacak miktar mı lazım bize yoksa azaltıldıktan sonra kalan miktar mı lazım? Burayı bir daha okuyalım soru cümlesini. Buna göre bir naylon poşetin kütlesinin on beş gram olduğu bilindiğine göre bu kampanyanın hedefine ulaşması halinde bir yıl sonunda doğaya en az kaç kilogramlık naylon poşet atılması engellenmiştir? Engellenen miktardan bahsediyor. Yani bizim azaltılan miktardan bahsediyor. Dolayısıyla arkadaşlar bu bizim için elli tane olarak düşüneceğiz. Öncelikle arkadaşlar elli tane poşet, seksen çarpı on üzeri altı tane hane sayısı ve hane başına düşen e, azaltılan miktar elli tane olduğuna göre şöyle düşünelim. seksen çarpı on üzeri altı hane çarpı hane başına elli tane azaltmış oluyoruz. Her, bu poşet sayısı. Poşet sayısını neyle çarpıyoruz arkadaşlar? on beş ile çarpıyoruz. Çünkü bir poşetin gram ağırlığı ne kadarmış? on beş gram. Hep bunu çarptığımızda ne bulacağız arkadaşlar? Birim olarak gram olarak bulmamız gerekiyor. Bakarsak buradaki e, ifadelere çarpalım. sekiz, sekiz kere beş kırk. kırk ile de on beşi çarparsak ne yaptı arkadaşlar? altı yüz. bir, iki, sıfır burada var. on üzeri iki. Bir de burada ne var arkadaşlar? on üzeri altı. Yani burası ne oldu? altı çarpı on üzeri altı, iki daha sekiz. iki de buradan geldi. Eşittir on gram oldu. Karşılığımız neymiş arkadaşlar? altı çarpı on üzeri on gram. Peki bize ne olarak sormuş? Kilogram olarak sorulduğu için oradan bakalım. Öncelikle şunu ifade edelim arkadaşlar. bir kilogram on üzeri üç gramdır. Tam tersini düşünürseniz eğer bir gram da on üzeri eksi üç kilogram diye değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. O zaman biz bu ifadeyi kilogram cinsinden yazmak istiyorsak gram gördüğümüz yere ne yazıyoruz? altı çarpı on üzeri on çarpı on üzeri eksi üç kilogram yazıyoruz. O da işte ne yapar arkadaşlar? Artı on ile eksi üçü toplarsanız altı çarpı on üzeri yedi olarak değerlendirebilirsiniz. Cevap Adana.